Merhaba, ben Tostçu Erol, bir başka tost çekimiyle sizinle birlikteyiz. Bugün tamamıyla Tostçu Erol'un buluşu olan atom tostun yapılışını sizinle birlikte yapacağız. Atom tostta sucuk, kaşar, salam, sosis, yumurta var. Sosisimizi kızartacağız ilk önce. Sosisimizi kızartalım. Attık ocağımıza. Sosis kızarıyor. Yüksek ısıda ısıttığımız tost makinesinin tabanına ilk önce sucuklarımızı diziyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. İki tane kırmış olduğumuz yumurtayı çırpıyoruz. Sucuklarımız şu an pişiyor. Sucuklarımız şu an pişti. Yumurtamızı döküyoruz. Yumurtamızı bir dakika falan kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurtamız kızarıyor. Yumurtamızı kızarttıktan sonra ekmeğimizin üst tabanını makinamızın üstüne basıyoruz. Şu an sucuk ve yumurtamız kızardı. Şöyle çeviriyoruz. Hafif daha kızarması için makinayı bastırıyoruz. Şu an kızardı gördüğünüz gibi. Salamımızı düzüyoruz. Salamımızı düzdükten sonra 100 gram kaşarımızı ilave ediyoruz. Daha sonra da kızartmış olduğumuz sosisleri şöyle gördüğünüz gibi ketçapımızı atıyoruz. İsteğe bağlı. Biberimizi atıyoruz. Tuzu biraz bol atıyoruz. Ve mayonezimizi atıyoruz. Kapatıyoruz. Tostumuz ortalama 3 dakika sonra hazır. Yağlıyoruz.
Biraz gevredikten sonra servis edeceğiz. Tostumuz şu an hazır. Servise dilimleyip servis edeceğiz. Buyurun. Tostçu Erol farkıyla atom tost. Bizi Instagram, Snap ve Twitter'dan, Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Arama bölümüne Tostçu Erol yazmanız yeterli. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. En yakın zamanda sizi burada bekleriz.